Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel Antalya'mızda bulunan çok güzel bir tabiata sahip Zeytin Park'a gidelim. Zeytinpark, Antalya şehir merkezinde yer alan 2630 bin metrekarelik bir alana sahip 25.000 adet ağaç içeren ekolojik bir alan. En önemli özelliği ise bir şehir merkezindeki Türkiye'deki en büyük, dünyadaki 9. büyük yeşil alan olma özelliği taşıması. Burada başlıca zeytin olmak üzere kavak, çınar, incir, çilek, palamut gibi çeşitlerde yaklaşık 25.000 ağaç bulunmakta. Zeytin Park'ta sizlere neler bekliyor dersek, öncelikle oksijen deposu çeşitli ağaçlar arasında yürüyüş parkurunu tamamlayabilir, yürüyüşünüzü yapabilirsiniz. Bu sırada fotoğrafçılıkla uğraşanlar için rengarenk çiçekler çekim için gerçekten ideal. Ayrıca Manisa'dan kesimden kurtarılarak getirilen 1200 yaşındaki bu zeytin ağacını görebilirsiniz. Ardından bu harika zeytinliklerin ürünlerinden yapılan zeytin, soğuk sıkım zeytinyağı, baharatlar, sabunlar ve hediyelik ürünleri Zeytin Market'te bulabilirsiniz. Doğanın içinde bol oksijenle kahvaltınızı veya öğle atıştırmalarınızı yapabilirsiniz. Bu esnada çocuklarınız güvenli bir şekilde doğada evcil hayvanlar eşliğinde arkadaşlıklar kurup oyunlar oynayabilirler. Oksijen kaynağı olan bu eşsiz güzelliği korumak amacında olan sosyal sorumluluk projelerinde emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Hepinize güzel günler dilerim. Sevgiyle kalın.